Biz bu kentlere sığdık da, bu kentler bize sığmadı Asya. Ve bir çığlık gibi günlerin çarmıhında, arttıkça yalnız, sustukça silik. Ay ışığı gölgeleri büyüttü, son kuşları da vurdular dağlarda. Yakamazları söndü sahillerin, ışıkları evlerin. Çağın bağlı gövdesinde bir hayalet gibi gölgemizde yalnızlık. Kaldık. Kırık bardaklar gibi. içilmiş sulardan geride buruk bardaklar gibi. Düşler artık ölü çocuklar doğuruyorsa, sevgiler boğduruluyorsa kürtajlarda ve daha eskimemiş tüfeklerle ordusu bozguna uğramış askerler gibi kalıp bozuk paralar gibi yuvarlanıyorsak kaldırımlarda. Bir bedeli vardır elbet cennetini çaldırmanın. Ömrünü yetim bir bebek gibi bırakmanın bulvarlara, bozgunlara ve yanlış yalan aşklara. Bir bedeli bu kuşatmaların, ilk yazları kurşunlatmaların. Biz bu kentlere sığdık aslında. Bu kentler bize sığmadı Asya. Ah, son kuşları da vurdular dağlarda. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Mutluluk oyununa geç kalan ölü kuşlarla geldim. Geldim. Kırık bardaklar gibi. İçilmiş sulardan geri de buruk bardaklar gibi. ve ömürlerimizde bin kasvetle upuzun sefalet seferlerinin ayası. Belki yalnız geçireceğiz artık kim bilir. Batan gemiler gibi yiten aşklardan geride kalan her kışı, güzü ve yazı. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Ayrılıklar eskidi. Biz eskidik. Aşk bize küstü Asya. Belki de uzun sürecek bu bozgunun saçağında sen şarkılarını sesini yazla ve bırak beni de usulca, apansız bir yalnızlığa. Ay gölgeleri büyüttü, büyüdü ölüm ve biz küçüldük Asya.